Arkadaşlar, Oya'nın Örgü Dünyası. Bakın bu şekilde çok farklı haroşa e, ve lastik örgü kullandık. Çok basit birkaç hareketle bu şekilde hazır görünümlü bir hırka çalışması yaptık. Bakın kollarına böyle metal düğmelerimizi diktik. Buyurun, beğendiyseniz hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin. Arkadaşlar manto hırkamıza başladık. Ee, şimdi şu şekilde elimde ihraç fazlası pomponlu iplerimiz var arkadaşlar. Ee, bunu ben çok makul fiyata aldım. Ee, sizler Nako Paris bebe ipiyle yapabilirsiniz. Aynı ip arkadaşlar. Şimdi beş numara şiş ile şişimize altmış beş ilmek attık arkadaşlar. Haroşa öreceğiz. Sadece robasını hazırlayalım. Burası klasik bir roba. Şimdi ne yaptık arkadaşlar robamızı e, bölmek için? on bir ördük, bir artırdık, bir ördük, bir artırdık, on ördük, bir artırdık, bir ördük, bir artırdık, on dokuz ilmek ör, bir artır, bir ör, on ilmek ör, bir artır, bir ör ve on bir ilmek e, bu tarafı öreceğiz arkadaşlar. İlk düğme deliğimizi e, dört sıra sonra koyduk. Şimdi artır artıra klasik bir roba. Zaten bu robayı herkes bilir arkadaşlar. Kolları ayırdıktan sonra farklı bir şey yapacağız. Bir örüp hazırlayalım. Arkadaşlar şimdi robamızı ördük. Sadece model koymadan haroşa yaptık arkadaşlar. Dördüncü sırada ilk düğme deliğimizi koymuştuk. yedi diş ördüm. İkinci düğme deliğimi koydum. E, artırma işlemlerimiz bitti. Şimdi önde yirmi yedi ilmek bırakıyorum. otuz sekiz ilmek için kolu ayıracağız. Önce kolu öreceğiz. Bir sekiz diş haroşamızı, sekiz on diş. Şu an e, tam sayı kolun uzunluğuna bakacağım, büyüklüğüne. Şimdi otuz sekiz tane ilmekte kolumuzu öreceğiz. Döneceğiz arkadaşlar. Zaten robadan hırka örmeyi bilenler bunu yapacaktır.
Hemen bakın hiçbir model koymuyorum. Çok basit. Örgü bilmeyen herkes yine yapabilir bir model. Ama görüntüsü kaban şeklinde oluyor. Bakın şimdi tam orta kısmından otuz sekiz ilmek oldu. Dönüyorum. Bakın bıraktık bedeni. Şimdi kolumuzu bir ilerletelim birazcık. Daha sonra e, model koyacağız. Bir örelim. Arkadaşlar şimdi kolunu da uzattık. Hemen kaç sıra örmüşüz bir bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bakın sadece haroşa örgü örüyoruz. Şu ana kadar yaptığımız tek model haroşa arkadaşlar. Şimdi iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz, yani iki ters iki düz lastik gibi öreceğiz arkadaşlar. Kol bitinceye kadar. bir, iki, bir, iki. Bakın iki ters yaptık. bir, iki düz. Şimdi belli bir kol uzunluğunda da lastiğimizi örelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kolumuzu da bitirdik, kestik. Ee, iki ters iki düzden başlayıp bitiş yeri yirmi dört sıra arkadaşlar. yirmi dört sıra lastik şeklinde ördük, ördük ve bitirdik. Diğer kolu öreceğiz. Hemen bir mezurayla kolumuzu ölçelim. yirmi üç santim arkadaşlar. Siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şimdi diğer kolumuzu da bu şekilde hazırladıktan sonra bedeni yapacağız arkadaşlar. Onu da bir hazırlayalım. Haroşa olarak örgümüze devam edelim. Kolumuzu lastik olarak yapalım. Daha sonra bedenini birlikte yapacağız arkadaşlar. Bir hazırlayıp bitirelim. Arkadaşlar robamızı tamamlamıştık. Kollarımız filan bitmişti. Şimdi arkadaşlar aynı bu kolda yaptığım lastiği bu ara kısımda yapacağım. Şimdi arkadaşlar bir iki düz, bir iki ters, bir iki düz, iki ters. İki parmak kadar örelim. Daha sonra haroşa öreceğiz arkadaşlar. Bir örüp hazırlayalım lastik kısmını.
Bu ip de çok belirgin olmuyor ama arkadaşlar zaten e, anlattıklarımdan herkes e, anladığını düşünüyorum. Yani e, iki ters iki düz öreceğiz. İki parmak kadar lastik araya. Bir örüp hazırlayalım. Arkadaşlar şimdi e, bu iki ters iki düz lastik olan bölümü de ördük. Hemen kaç sıra ördük sayalım birlikte. iki, dört, altı, sekiz, on sıra ördük arkadaşlar. Ve e, hırkamız bitene kadar haroşayla devam edip bitireceğiz. Başka bir işlem yapmayacağız. Bildiğimiz klasik şu şekilde haroşamızı öreceğiz. Bir örüp bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar hırkamız bitti. Bakın bu şekilde e, bu lastik gibi ördüğümüz yerden aşağısı on sekiz diş oldu arkadaşlar. Ve kırçıllı ipimizden böyle ponçik yapacağız. Bir de şöyle ipimizin tonuna uygun pembemiz var. Bundan patik bağcığını e, yapan, burgu yapmasını bilenler bilir. Biraz kalın yapmak istiyorum arkadaşlar. E, urgan görüntüsü versin istiyorum. Ve ben size şimdi ponçiğini göstereyim. Daha sonra onu e, yaptığımız bağcığa takacağız uçlarına. Şimdi bakın hemen şöyle e, tığım dört buçuk e, milim arkadaşlar ve e, ipime şöyle gevşek tutuyorum. Bu arada arkadaşlar bu modeli Nako'nun Paris ipi ile yapabilirsiniz. Ben de ihraç fazlası vardı. iki sayıyorum şimdi buraya. Aynı zamanda üç, dört, beş. Bakın tığıma biriktiriyorum. altı, yedi, sekiz. Bakın tığımın alabildiğince dolduruyorum arkadaşlar. Hepsini bakın şu ipi tutuyorum. İçinden geçiriyorum ve keseceğim bunu. Dilerseniz arkadaşlar Instagram'dan D M'den bana mesaj ata, atabilirsiniz bu ipten isterseniz. Çünkü e, bu ihraç fazlası ipler biraz makul fiyatlı. Dört rengim var arkadaşlar. Dilerseniz kargoyla size ulaştırabilirim. Bakın böyle düğümledim, ponçiğimiz hazır. Şimdi e, pem, pembeden olan burgumuzu da yapıp hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hırkamızın bu e, kordonu da yaptık. Bakın bu şekilde. E, bu iki ters iki düz ördüğümüzün tam ortasından geçirdik. Şöyle ponçiğimizi de uçlarına bağladık. Şimdi arkadaşlar yaka tutacağım. Ee, Şimdi ipimiz, kordon yaptığımız ip inceydi arkadaşlar. Bu ipimin kalınlığına uysun diye iki kat yapacağım. Daha sonra şu şekilde biraz içeriden tutmak istiyorum arkadaşlar. Böyle bir lastik kenar boyu. Siz de kendiniz ona göre şöyle bir sabitleyelim. Sadece yine haroşa öreceğiz ve hırkamız bitecek. Yine beş numarayla örüyorum. Bakın bu şekilde. Diğer tarafında bir e, kenar lastik boyu olana kadar tutalım. Daha sonra e, bir yaka boyu haroşamızı örüp bitirelim. Arkadaşlar şimdi yakasını bakın pembe ile bir, iki, üç, dört, beşinci dişte kestim. Şimdi arkadaşlar bu kırçıllı ipimizle tığ yapacağım birkaç sıra yakamıza, kazağımıza görüntü olsun diye. Şimdi hemen bir sabitleyelim. Evet. Bir zincir çekiyorum. Çakma sık iğne yapacağım. İki sıra arkadaşlar. Bakın bu şekilde alıyorum. Üzerine alıp hepsini aynı anda çekiyorum. Bir de dönüşte yapalım arkadaşlar. Şuraya da bu şekilde. Bir de dönüşte yapıp bitirelim. İki sıra olacak yani. Arkadaşlar yakamızı da ördük. Bakın bu şekilde. Çok cici oluyor arkadaşlar. Bakın. İki sırada bu kendi ipiyle tığladık. Şimdi arkadaşlar şöyle metalize görünümlü biraz elli kuruş büyüklüğünde iki tane düğmem. Bunu buralara dikeceğiz. Yine metal görünümlü küçük arkadaşlar. Şu bakın kollarımızın şuraya ve şuraya iki tane dikeceğiz arkadaşlar. Bunları da dikip hırkamız bitiyor arkadaşlar. Bir hazırlayalım. Evet arkadaşlar, hırkamız bitti. Bakın bu şekilde düğmelerimizi diktik kollarına. Bakın önlerde bu şekilde.
İnanın arkadaşlar, yakından görseniz el örgüsü olduğunu anlayamazsınız. Mağaza işi gibi oldu. Çok farklı bir modelimiz oldu arkadaşlar. Basit, herkesin örebileceği kolaylıkta arkadaşlar. Tüm örgü severleri YouTube kanalıma bekliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.